Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bugün ama bakın gördüğünüz gibi e, buradan çıkamayız. Bakın bu blokları görüyor musunuz şimdi? Bu bloklar gördüğünüz gibi bakın kırılma yok. Niye gördüğünüz gibi diyorum. Şimdi biz buradan bakın bunun dışına asla çıkmayacağız. E, bakın ama bunun dışından çıkmak yasak. Bakın şu anda Allah canıça çıktım. Allah kahretmesin seni. Dur. E, en iyisi bakın ne yapacağız biliyor musun? Şu an burayı kırak. Şimdi önce YouTube kanalımıza abone olun. Video like atmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? Şimdi bakın gördüğünüz olduğunuz gibi burası e, şimdi e, buradan çıkmak zor bu arada. Buradan çıkmak mesela eğer buradan bu karadan çıkmayacağız. Burada bir hayatta kalacağız. Videoya şimdi geçiyoruz öncelikle. Geçtik. Şimdi bakın buradan ağaç kırmaya başlayalım. Şimdi önce buraya ev yapalım. Bakın biz, bizde ne var biliyor musun? Bak burada kamera yeti kılıç ve yeti kazma. Şimdi önce bunları kırak. Şimdi önce burayı kırdıktan sonra e, madene inebiliriz mesela. Dur Allah dur. Şimdi kıralım. Öncelikle heh, kırdık. Şu an e, bakın. Şimdi bunu yaptık ya. Önce yapalım. Videolar burada şimdi videolar yedi dakika, video yedi dakika şey yapacağım. Ee, şöyle bakın. Şunu da yapak. Evet. Ee, ne yapacaktık? Dur. Ee, bunu yapalım. Bunu yaptık ya. Dur daha çok yapak. Daha bundan daha çok. Tamam. Şunu yap. Bunu yapmaya gerek var. Tamam. Tamam. Şeyimi yapmadan bu ya bunu niye yaptık ya? Hiç yapmadan yapmasaydık keşke. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Önce e, bakın şöyle buraya şey kazacağız. Bakın burada bu hayatta kalma yeri bakın. E, hop hop tamam. Şu ne? Abi ama bu odada ama bu odada kalıyoruz da o da bir şey bulmak zor ya. Şöyle bakın. Hop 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 tamam. Buraya böyle kazak. Hop tamam. Ee, şuraya kazıyorum. Şöyle. Ee, şöyle. Tamamdır abi. Böyle bir şey güzel olsun, güzel olsun. Ee, buraya bir ev yap, yaptıracağım. altmış dört olsa yeter, tamam mı? Bu kadar çok da toplayak yani. Toplamasak olmaz. Tamam. Şey, daha da kırmaya devam. Kırmaya devam şu an.
Çok da kırmak gerekiyor ki biz. Mesela yetsin bize. E, altmış dört tane olması lazım. altmış dört. Şimdi altmış dört bakalım oldu mu? Evet oldu altmış dört tamam. Biraz topla yeter. Tamam. Şu an on tane olsun. Şöyle. Hop hop şöyle. Tamamdır abi, şimdi topluyoruz ve topladık ve tamam. Ee, şimdi böyle topladıktan sonra ee, bakın. Bunu topladık. Ee, şu an şimdi bakın buraya ev yapacağım. Şimdi çok büyük değil. O kadar büyük olsa olmuyor. Ya bu sayısal loto denizin. Ya evi de yapacağım da bu arada şeyleri mutlaka harcamayacağım çünkü. Şimdi yine yetmiyor. Dur kapı mutlaka yapak çünkü eğer sakın. Şimdi önce e, bakın buraya yapıyor tamam. Video üç dakika oldu, bekle. La video ne çabuk üç dakika oldu ya. Bunları daha şey yapmam, kırmam gerekiyor. Şunları kırmam gerçekten gerekiyor. Ee, şöyle. Çabuk be, hadi be, senin kazanı deşeyim ben. Kır işte, kır. Şöyle kır. Ee, hemen evi yapak ya. Hemen evi acil yapak çünkü. Bakın. Bir dakika olmadan şöyle hızlıca bitirek. Dur. Ev şöyle tamam. E bakın yaptık da abi bu da yetmedi ya. Ulan bu ne çok altmış dört oluyor ki Minecraft'te. Evet yapıyoruz da. Ya abi ne çok bitti yuh. Hepsi bitti gitti vallahi. Hı. Ve bunu da dur daha fazla getireyim en iyisi, daha fazla daha fazla. Şimdi önce on üç tane var ama yine yetmiyor. Şöyle. Dur. Kral, şey kırma dur. Hadi bakalım. Ee, tamam. Şunu topla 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 tamam. Adalarım hayatta kalınır. Ee, şu anda hop yani şimdi tamam. Daha şöyle blok aldım. Şöyle hızlanak çok iyi. Durun. Ee, şöyle bakın. Bakın. Şimdi önce tamam. Bir videoyu şimdi hızlıdan hızlanın şimdi videoyu. Tıkız.
Şimdi bakın şöyle bunu yapalım. Hadi bakalım şöyle. Evet tamam şöyle yapıyoruz. E, yap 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 tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle yap yap tamam. Bunu yaptıktan sonra ee, şimdi. Gel şöyle kazma getireyim şöyle tamam. E, önce geç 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 tamam. Şöyle. Dur getir tamam. Şöyle getir şöyle şöyle. Oha şey buldum burada bak. Bu ne? Bir şey galiba. Bir şey yok. Bir şey var. Şimdi buradan e, şey yapayım. Önce şöyle devam edelim. E, e, bakın. Burada bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi biraz da topla biraz da topla biraz da topla. Olamaz akşam oluyor. Hadi hadi hadi. Şöyle. E, akşam oluyor. Topla topla topla. Topla hemen topla şöyle topla topla. E, e, topladıktan sonra tamam. Daha topla daha fazla topla daha fazla topla. E, e, şöyle. Yine dedik ya. Mal Minecraft. Seni korkutuyor ya bu oyun. Koş korkutuyor. Allah Allah mam neydi bu oyun?
Ücretsiz çıkartıyor. Kayıp oyun. Neyse o kadar toplamamız gerek yok. Şöyle, e, şimdi yaptık. Hadi bakalım şimdi. E, tamam. Şimdi e, sekiz. Evet.
Bu arada yaptım evi şu anda. Şu anda yaptık şu an evi. Akşam oldu lan. E, bakın akşam oldu. E, çabuk akşam oldu. Şöyle bakın kapı mutlaka yapma yapayım. Ya bu arada bizim şeyimiz kalmadı. Bu arada bölüm falan gelmez bakın. Evi böyle yaptık. Şu an evi yaptınız yaptık şu an evi. Allah. Lan Allah kahretmesin, yere düştüm. Şu an hayatta kaldığımız ev burası. Evet şu anda ee, şimdi bakın evi yaptık ve görmüş olduğunuz gibi yaptım. Şu an ev böyle. E, neyse biz geldiğimiz gibi bu arada bakın aktörü akşam yapayım. Hayvan sen nasıl buraya geldin? Neyse bakın e, şu an videomuz kadardı. Neyse merak etmeyin. Bu arada bakın e, şu anda gördüğünüz gibi yaptık. E, bakın ne diyor lan sen dur. E, şöyle bakın evi de yaptık. Siz nasıl yorumlara yazın bakın e, şu anda e, bakın bakın e, şunları toplayayım. Bunları şey yapayım bu arada. Bir tanesi buraya takayım. Tık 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 tık.